Merhaba gençler, karbohidratları işledik ve öğrendik. Şimdi sırada ne var? 9. testin çözümleri var. Hadi başlayalım. Testimizde ilk soru. Aşağıda bazı karbohidrat çeşitleri şematize edilmiştir. Numaralandırılan karbohidrat çeşitleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sormuş bize. A seçeneğinden başlayalım. 1 numaralı molekülün dehidrasyon ile üretiminde 1 numaralı molekül sükrozdur. Çay şekeri olarak bildiğimiz bir disakkarit örneğidir. Glikoz ile fruktozun dehidrasyonu sonucunda meydana gelen bir dimerdir. Buna göre üretiminde 3 yani glikoz, evet doğru. 5 yani fruktoz kullanılmıştır ve aralarında glikozit bağı kurulmuştur ifadesi doğru mudur? Evet doğrudur. Şimdi B seçeneğindeyiz. 2 numaralı pentoz kimdir? Riboz şekeridir. Kapalı formülü neydi? C5H10O5 idi. RNA'da var. ATP'nin yapısında bulunuyor. 4 numaralı pentoz kimdir? Dikkat, deoksiriboz. Ne demekti deoksiriboz? Hatırla. Ribozdan bir oksi yani bir oksijen atomu, bir O yani defoldu gitti diye kodlamıştık. Yani eksik demekti. Bu durumda deoksiribozun kapalı formülü de C5H10O4 olmakta. Peki. DNA'nın yapısında bulunur. Evet doğrudur. Nükleik asitler yapısındaki pentoza göre ne yapılırlar? Adlandırılırlar. Şimdi C'deyim. 2 ve 4 numaralı moleküller. 2 numaralı molekülümüz kimdi? Riboz. 4 numaralı molekülümüz kimdi? Deoksiriboz. Birbiriyle izomerdir demiş. Hayır. İzomer kelimesinin anlamı neydi? Kapalı formülleri aynı, açık formülleri farklı olan bileşikler. Gördüğün gibi bunların kapalı formülleri farklı. O zaman bu ifade yanlıştır. Yine de D ve E seçeneklerine de bakalım. D seçeneği 6 numaralı molekülün yapısında nişasta, bitkisel depo diye kodlamıştık hatırla. Sadece 3 numaralı monosakkarit bulunur. Evet, nişastanın yapısında sadece glikoz bulunur. Doğru mudur? Evet doğrudur. E seçeneğindeyiz. Glikozit bağlarına 1 ve 6 numaralı moleküllerde rastlanırken 1 numara sükroz evet rastlanır. 6 numara nişasta bir polisakkarittir. Evet rastlanır. Peki 2'de rastlanır mı? Ribozda hayır. 3'te rastlanır mı? Glikozda hayır. 4'te rastlanır mı? Deoksiribozda hayır. 5'te rastlanır mı? Fruktozda hayır. Çünkü burada verilen 2, 3, 4 ve 5 numaralı moleküller nedir? Birer monosakkarittir. Monosakkaritlerin yapısında glikozit bağı yoktur. Glikozit bağı monosakkaritler arasında kurulur. Buna göre birinci sorumuzun doğru cevabı Ceyhan olmakta. Hemen ikinci soruya geçiyorum. Aşağıdaki karbohidrat çeşitlerinden hangisi sindirim enzimlerinin substratı olamaz? Maltoz, maltaz ile sindirilir. Nişasta amilaz ile sindirilir. Glikojen de amilaz ile sindirilir. Selüloz vücudumuzda sindirilmez ama bunu sindiren canlılar var. Hatta enziminin adı selülaz. Yani sindirimi mevcut. Ancak glikoz bir monosakkarittir ve hiçbir canlı glikozu sindirmez. Glikoz zaten yapı taşı olduğu için hücre zarından doğrudan geçer. Hücresel solunum ve fermentasyon tepkimelerinde ne yapılabilir? Kullanılabilir.
Bu yüzden ikinci sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olmalı. Geldik üçüncü sorumuza. Şimdi üçüncü sorumuzda biraz uzun bir soru. Aşağıdaki şekilde karbohidrat metabolizması şematize edilmiştir diye söylemiş bize. Karbohidrat metabolizmasında numaralandırılmış tepkimelerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bir numaralı tepkime bakıyorum. Glikoz dehidrasyon sentezi ile glikojene dönüştürülmüş. Bakteride gerçekleşir, arkede gerçekleşir, mantarda ve hayvanlarda ve tabii ki insanlarda gerçekleştirilen bir dehidrasyon sentezi örneğidir. Buna göre A seçeneğindeki ifade doğrudur. B seçeneğine bakalım. Yeşil bitkilerde 3. Bakalım 3'e neymiş? Glikoz CO2 ve suya yıkılmış, yani oksijenli solunum. 4 numara neymiş? İnorganik madde glikoza dönüştürülmüş. Bitkilerde bu iş fotosentez adlı olay ile gerçekleşir. 5 numaraya bakalım. Glikoz nişastaya dönüşmüş. Yine dehidrasyon sentezi. 6'ya bakalım. Nişasta suyla birlikte yeniden glikozlarına yıkılmış. Bu durumda 6 numaralı olayda hidroliz olmalı. Peki yeşil bitkilerde 3 var. Glikozun oksijenli solunumu 4 var. İnorganik maddeden monosakkarit sentezi. 5 numara glikozun dehidrasyon ile nişastaya dönüşümü. 6 numara nişastanın glikoza hidrolizi gerçekleşir. Buna göre B seçeneğindeki ifade de doğrudur. Şimdi geldim C'ye. İnsan vücudunda 1. Bir neydi? Glikojen sentezi evet gerçekleşir. Bak gerçekleşir demiş. 2 neydi? 2'ye bakıyorum. Glikojen yeniden yapı taşları olan glikozlara yıkılmış. Yani olayın adı nedir? Hidroliz. Evet 2 de gerçekleşir. 3'e bakalım. Oksijenli solunum tabii ki de gerçekleşir. Peki 6'ya bakalım. Nişastanın glikoza yıkımı insan vücudunda gerçekleşir mi? Evet gerçekleşir. Yediğimiz nişasta vücudumuzda sindirim sistemi içerisinde yapı taşlarına kadar yıkılır. Ancak dikkat et, nişasta hücre içinde sindirilmez, hücre dışında sindirim kanalında sindirilir. Bu önemli bir bilgiydi. İnsan vücudu dediği için sindirim kanalını düşünebiliriz ve dolayısıyla Ceyhan seçeneğindeki ifade doğrudur deriz. D seçeneğine bakalım. Çizgili kas hücresinde gerçekleşen 2 numaralı tepkime sonucunda elde edilen monomerler kan şekerinin düzenlenmesinde kullanılabilir. 2 numaralı olay glikojenin hidrolizi. Şimdi bu tepkime evet çizgili kas hücresinde gerçekleşir. Ama ve lakin dikkat et, bu şeker yani glikoz kana verilmez. Çizgili kaslar kendine Müslümandır. Yani ne demek <laughs> istiyorum? Yani glikozu ya da glikojeni kendisi için depolar. Glikojeni yıktığı zaman elde ettiği glikozları kendisi oksijenli solunumla yıkar. Bunun içinde ne yapıyor biliyor musun? Glikozları hücreyi aldıktan sonra fosfatlarla birleştiriyor. Şöyle yapalım, fosfatlarla birleştiriyor. Dolayısıyla kimyasal yapısında yaptığı bu ufak değişiklik neticesinde zaten glikoz çizgili kas hücresine sadece girebiliyor, asla çıkamıyor. Ya o kasta tüketiliyor ya o kasta tüketiliyor.
Dolayısıyla kan şekerine katkıda bulunmak sadece karaciğerde var. Ya da sadece demeyeyim de kasta yok, karaciğerde var. Bu yüzden D seçeneğindeki ifade yanlış. Şimdi E seçeneğine bakalım. Karaciğer hücresinde 3 numaralı tepkime sonucu. Karaciğerde 3 numaralı tepkime oksijenli solunum gerçekleşir. Elde edilen su molekülleri, evet su elde edilir. Doğru, çünkü oksijenli solunum neticesinde su meydana gelir. 2 numaralı tepkime de tüketilebilir. 2 numaralı tepkime hidroliz. Evet, karaciğer hücremde glikojenin glikozlara yıkımı gerçekleşir. Buna göre Edirne'deki ifade de doğru olduğundan ötürü üçüncü sorunun doğru cevabı E seçeneği olmakta. Şimdi geldik dördüncü sorumuza. Şöyle yapalım. Aşağıdaki tabloda polisakkarit çeşitleri ve bazı özellikleri gösterilmiştir. Tabloda numaralandırılmış polisakkarit çeşitleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sormuş bize. A'ya bakalım. Şimdi hatta istersen öncesinde 1, 2, 3 nedir onu bir adlandıralım. 1 nişasta, 2 nedir? Bitkisel yapı selüloz. 3 nedir? Hayvansal depo glikojen. 4 nedir? Hayvansal yapı, o da nedir? Kitin. Şimdi buradan hareketle. Depo polisakkaritlerden olan 1, bitkiler tarafından fotosentezle üretilen glikozun hücre lökoplastında depolanma formudur. Evet, bitkiler ürettikleri glikozun fazlasını lökoplastlarında nişasta olarak depolarlar. Buna göre A seçeneğindeki ifademiz doğrudur. Şimdi B'ye bakalım. 2 demiş selüloz insan tarafından sindirilmez ancak sindirim kanalı duvarındaki mukus salgısını arttırdığından sağlıklı diyetlerde, diyet demek rejim demek değildir arkadaşlar. Diyet demek sağlıklı beslenme demektir aslında. Günlük yediklerimiz içtiklerimiz bizim diyetimizdir. Diyetlerde lifli gıda tüketimi önerilir. Evet, önerilir. Sağlıklı bir bağırsak senin mutlu olmanı sağlayacaktır. Çünkü bağırsaklar vücudumuzun ikinci beyni. C'ye bakıyorum. 3. Neymiş 3? Glikojen. Hidrolize uğradığında ortamda tek çeşit monosakkarit birikir. Evet, glikojeni hidroliz ettiğimizde, hatta buradaki polisakkaritlerin hepsini hidroliz ettiğimizde ortamda sadece glikoz birikir. Yani tek çeşit monosakkarit birikir. Ceyhan seçeneğindeki ifade doğrudur. Şimdi D'ye bakalım. Verilen 4 çeşit polisakkarit aynı çeşit enzim tarafından sentezlenir ve hidroliz edilir. Eğer ki aynı enzim tarafından sentezleniyorsa bunların hepsinin aynı şey olması gerekir. Ama gördüğün gibi biri nişasta, biri selüloz, biri glikojen, biri kitin olmuş. Buna göre bu ifade yanlıştır. Dolayısıyla farklı son ürünlerin ya da farklı ürünlerin oluşması bu sentezleri farklı enzimlerin katalizlediğini bize düşündürmeli. 4'e bak. 4, yani E'ye bakalım. 4 neydi? Kitin eklem bacaklıların dış iskeletinde bulunur. Buraya kadar doğru. Aynı zamanda mantar hücrelerinde hücre duvarı yapısına katılır. Evet, doğrudur. Buna göre Dördüncü sorumuzun cevabı, doğru cevabı Denizli seçeneği oldu. Geldik 5. soruya. Hayvansal bir hücre 50 glikoz, 5 galaktoz, 10 fruktoz moleküllerinden en fazla kaç adet disakkarit sentezleyebilir? Şimdi burada sakın tuzağa düşme. Bunların hepsini kullanmayacağız. Niye? Çünkü sana soru kökü ne demiş? Dikkat. Hayvansal bir hücre demiş. Hayvansal hücrede benim sana masal diye kodladığım bak maltoz, sükroz ve laktozdan hangi disakkaritin sentezi var? Sadece maltozun. Laktozun. Maltoz ve sükroz neydi? Bitkiseldi. Bunu bitkiler üretir. Biz ise neyi üretiriz? Hayvansal olan laktozu üretiriz. Laktozu nasıl sentezleriz? Glikoz artı galaktoz eşittir deriz. Laktoz artı su. Şimdi buradan hareketle. Kaç tane galaktozum var? 5. 50 tane glikozum var. 50 glikozdan 5'ini alırım. 5 laktoz üretirim. 5 de su sentezlerim. Bunun sonucunda bu hücrede, hayvansal hücrede üretilebilecek tek disakkarit laktoz olduğundan dolayı bu hücre en fazla 5 adet ne üretebilir? Disakkarit üretebilir. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olmakta. Şimdi geldik 6. sorumuza. Şurayı azıcık temizleyelim. Canlılar dünyasında karbohidrat metabolizmasında gerçekleşen bazı tepkimeler aşağıda verilmiştir diye söylemiş bize. Küresel ölçekte verilen tepkimeleri gerçekleştiren canlı alemi sayısının küçükten büyüğe doğru sıralaması hangi seçenekte doğru verilmiştir? Şimdi birinci öncüldeki tepkimeye bakıyorum. CO2 su ile birleşmiş, besin artı oksijen üretilmiş. Bu işi dünyada kimler yapabilir? Fotosentetikler yapabilir. Fotosentetik bakteriler yapabilir hatta. Şöyle siyanobakteri mesela. Başka kim yapabilir? Protistlerden algler ve öglena yapabilir. Başka kim yapabilir? Bu tepkimeyi dersen örneğin yeşil bitkiler yapabilir. Bak kaç alem söyledim sana şu ana kadar? 3. Şimdi 2'ye bakalım istersen. 2 glikoz selüloza dönüşmüş. Dünyada bu işi protistlerden algler yapar ve protist ve kim yapar? Bitkiler yapar. Şunu azıcık küçülteyim. Artı kim yapar? Bitkiler yapar. Evet. Bitkiler yapar dedik. Peki. Devam ediyorum şimdi. Galaktozu glikozla birleştirip laktozu sentezleyebilen canlı sadece hayvanlar aleminde bulunabilir. Dolayısıyla da küçükten büyüğe dediği için bunu bir grup yapabildi. Bunu iki grup yapabildi. Buna göre küçükten büyüğe sıralama 3, 2, 1 şeklinde olacak ve 6. sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacak. Geldik 7. sorumuza. Demiş ki 7. sorumuzda, bu sizin çok zorlandığınız bir soru tipi. 7'de demiş ki eşit kollu terazinin bir kefesine 50 glikozdan oluşan nişasta molekülü şu şekilde simgelenerek konulmuş. Diğer kefesi ise boş bırakılmıştır ve düzenek aşağıda şematize edilmiştir. Şekil 1.
Düzenekteki terazinin boş kefesine aşağıdaki uygulamalardan hangisi yapılırsa terazi dengeye ulaşır ve şekil 2'deki durum elde edilir diye sorulmuş. Şimdi önce seninle birlikte ne yapalım? 50 tane glikoz kullanılarak üretilen nişastayı bir düşünerek yazalım. 50 tane glikozu kullandık. Nişastaya dönüştürdük. Artı kaç tane su açığa çıkardık? N-1 yani 49 adet H2O'yu ne yaptık? Açığa çıkardık. Şimdi bak düşün. Çünkü A seçeneğinde ne diyor sana? Boş kefeye 50 molekül glikoz koymak. <clears throat> Ben buraya 50 tane glikoz koyarsam ne olur? Terazim aşağıya doğru iner çünkü glikozum daha ağırdır. Neden? Çünkü bu nişastanın içerisinde evet 50 glikoz var ama 50 glikozdan 49 suyu açığa çıkartarak nişasta sentezledim. Dolayısıyla 50 glikoz burada daha ağır basacak. Yani bu istediğim seçenek veya istediğim şeyi sağlamaz. Terazi dengede durmaz. B'ye bakalım. Boş kefeye 50 molekül glikozun kullanılarak sentezlendiği maltozu ilave etmek. Maltozu sentezleyelim. Glikoz artı glikoz eşittir maltoz artı su. Kaç glikoz kullandık toplamda? 50. O zaman 25'i buraya, 25'i buraya ver. Katsayılarında 25 25 yazarsak eğer bu durumda 25 adet maltozun sentezlendiğini görürüm. Peki hangisi daha ağır? Şu nişasta mı daha ağır? 25 adet maltoz mu daha ağır? Veya denge sağlanır mı diye düşünelim. Hani ağırlık düşünmeyelim de burada denge sağlanır mı? Hayır, sağlanmaz. Çünkü kefenin bir tarafı mutlaka daha ağır basacak. Boş kefeye 50 molekül glikozun kullanılarak sentezlendiği sükroz ilave etmek. Glikoz artı fruktoz eşittir sükroz D artı ne de? Bir tane su D. Bak şimdi. Kaç tane glikoz kullan dedi sana? 50. O zaman katsayılarını 50 50 olarak al. Peki ben buraya şunu silelim. 50 tane sükroz koyarsam eşitlik sağlanır mı? Denge sağlanır mı? Hayır, yine sağlanmaz. Bir tarafa doğru mutlaka terazimin dengesi bozulur. Şimdi D'ye bakalım. Boş kefeye 50 molekül glikoz kullanılarak sentezlenen glikojen ve 49 molekül su ilave etmek. Şimdi bak burada eksi 49 suyum vardı. Burada ne var? Aynı ağırlıkta bir glikojen var, artı 49 suyum var. Yine denge bozulacak. Dolayısıyla D'de istediğim cevap olmuyor. Şimdi E'ye bakalım. Boş kefeye 50 molekül glikozun kullanılarak sentezlendiği glikojen ilave etmek. 50 molekül glikozu kullanarak glikojeni sentezleyelim birlikte. 50 tane glikozu aldım. Ok çektim, glikojen dedim. Artı 49 tane suyumu önce açığa çıkardım. Bu glikojeni de bu tarafa koyarsam, şunu sileyim. Bak bu glikojeni de bu tarafa koyarsam, bunu aldım. Neredesin? Ha, buradasın. Bak bunu aldım buraya koydum. Bunu da aldım buraya koydum. O zaman ne olur? Tabii ki de terazim dengeyi bulur. Ve dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olur. Evet, biraz fazla uğraştık ama <laughs> böyle sorular geliyor artık.
Şimdi geldim 8'e. Aşağıdaki moleküllerden hangisinin yapısındaki monosakkarit çeşit sayısı diğer dördünden daha fazladır? Nişastanın içinde sadece glikozlar var bir çeşit. Selülozun içinde yine sadece glikozlar var bir çeşit. Glikojenin içinde sadece glikozlar var bir çeşit. Maltoz 2 adet glikozdan oluşur ama tek çeşit yapı taşı var, glikozlar var. Yine bir çeşit ama sükroza baktığımda glikoz artı fruktozdan meydana geliyor. Dolayısıyla kaç çeşittir? 2. Buna göre 8. sorunun doğru cevabı Ceyhan seçeneği olmakta. Geldik 9. soruya. Şimdi 9. soru güzel bir soru. Daha önceki yıllarda da çıkmış sınav sorusunun bir benzeri aslında. Aşağıda bazı karbohidrat çeşitleri şematize edilmiştir. Şemada yapılan gruplandırmalarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye sormuş. X'e bakalım, nişasta ve glikojen bunlar deposal polisakkaritlerimiz. T'ye bakalım, selüloz ve kitin ise nedir? Yapısal polisakkaritlerimizdir. Bunları kendi içinde gruplandırıyorum. Şimdi bir renk değişikliği yapayım. Pembeyi alayım mesela. Nişasta ile selüloz için bitkisel polisakkarit yorumunu yapabilirim. Glikojen ve kitin içinde örneğin hayvansal polisakkarit yorumunu ne yapabilirim? Kolaylıkla yapabilirim. Buna göre A. X grubu polisakkaritler deposaldır. Evet, deposaldır. Doğru. B'ye bakalım. T grubu polisakkaritler insan sindirim kanalında sindirilir. İnsan sindirim kanalında selülozun sindirimi var mıydı? Hayır, yoktu. Zaten kitini de sindirmiyoruz. O zaman bu ifade yanlıştır. Ama diğer seçeneklere de bakalım. Y grubu polisakkaritler demiş. Bitkisel polisakkaritler dedik. Dehidrasyonu bitkisel hücrelerde, bitki hücrelerinde gerçekleştirilir. Doğru mu? Evet, doğrudur. D'ye bakalım. Z grubu polisakkaritlerin sentezi. Z grubu polisakkaritler için hayvansaldır demiş idik. Hayvan hücrelerinde gerçekleştirilebilir. Evet, gerçekleştirilebilir. Doğrudur. Aynı zamanda mantarda da gerçekleştirilebilir ama unutma. Ben sadece kodlama yaptım. Hani aklında kalsın diye ve dipnotları da zaten hep söylüyorum farkındaysan. Kitin ve glikojen sentezini mantar da yapar, hayvan da yapar ama kodlamalar genellikle yaygın organizma hayvan olduğu için hayvanlar üzerinden yapılıyor. T grubu polisakkaritler yapısaldır demiş. Evet, T grubu polisakkaritler selüloz ve kitin olup yapısal polisakkaritlerdir. Buna göre bu sorunun, yani 9. sorunun doğru cevabı B seçeneği olmakta. Şimdi geldik 10. sorumuza. Aşağıda maltoz, sükroz ve laktoz olmak üzere 3 çeşit disakkaritin sentezi gösterilmiştir. Tepkimelerde harflerle simgelenen karbohidrat çeşitleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Şimdi K ne olacak? Aynı şekilde gösterilmiş. Bu durumda X sadece glikozlardan meydana gelen ne olmalıdır? Maltoz olmalıdır. Bak, ikisi de aynı şekil kullanılarak simgelendiğine göre K'nin glikoz olması gerekiyor. Peki şimdi şu şekil glikoza ait ise Fruktoz buysa Y'nin ne olması gerekiyor? Sükroz diğer adıyla sakkaroz olması gerekiyor. Peki M'ye bakalım şimdi. Bu glikoz zaten. Zaten soru kökünde laktoz demişti. O zaman bunu da laktoz olarak almak durumundayım. Bu durumda M ne oluyor? Galaktoz oluyor. Şimdi yanlış istedi bizden. A. K molekülü kan şekeri veya üzüm şekeri olarak da bilinen glikozdur. Evet doğrudur. B seçeneği M molekülüne Manisa'nın M'si nerede? Burada galaktoz dedik. Hem bitki hem de hayvan hücrelerinde rastlanabilir. Evet doğrudur. Unutma, galaktoz sadece hayvansal değil. Güncellenen Milli Eğitim kitabında hem bitkisel hem de hayvansal şeklinde nitelendiriyoruz artık. Ceyhan'dayım. Ceyhan'da demiş ki bana X maltozdur. Evet doğru, maltozdur ve insan sindirim kanalında sindirimi gerçekleşirken insan vücut hücrelerinde sindirimi gerçekleşmez. Evet gerçekleşmez, doğru. Besinlerle aldığımız maltoz sindirim kanalı içerisinde hücre dışı sindirimle sindirilir. Maltoz hücrelerimizin içine girmez. Haliyle de hücre içi sindirimi gerçekleştirilmez. Zaten şöyle düşün, yediklerin içtiklerin madem hücre içinde sindirilecek ne gerek var koskoca bir sindirim sistemine, değil mi? 7 metre bağırsağa ne gerek var? Hani en azından öyle düşün. D seçeneğindeyim. Bir hücrede Y ve Z moleküllerinin sentezinin gerçekleştirilmesi hücrenin bitkiye ait olduğunu gösterir demiş. Hayır yanlış. Laktoz sentezini dişi memeliler süt bezlerinde gerçekleştirir. Bunu sakın unutma. Dolayısıyla cevap çıktı ama E seçeneğine de bakalım. K ve M monosakkarit olup evet K monosakkarit, M de monosakkarit birbiriyle izomerdir. Evet doğru. İkisinin de kapalı formülü ne? Hatta glikoz, fruktoz ve galaktozun kapalı formülü ne? C6H12O6, X, Y ve Z'de disakkarit olup yine birbiriyle nedir? İzomerdir. Bu ifade de doğrudur. Dolayısıyla 10. sorunun doğru cevabı D seçeneği oldu. Şimdi geldik 11. sorumuza. Yukarıda verilen karbohidrat moleküllerinin içerdikleri monosakkarit çeşit sayısı arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Laktozun içinde ne var? Glikoz artı galaktoz. Kaç çeşit buldum ben burada? 2. Maltozun içinde glikoz artı glikoz var. Kaç çeşit buldum? 1. Selülozun içinde çok sayıda enlerce glikoz var. Kaç çeşit buldum? 1. Buna göre doğru cevap ne olacak? Sıralama yapıyorum. 1 büyüktür 2 eşittir 3. Buna göre sorumuzun doğru cevabı B seçeneği oldu. Ve geldik karbohidrat testinin son sorusuna. Diyor ki aşağıdaki karbohidrat çeşitlerinden hangisi dehidrasyon ile sentezlenemez? Sakkaroz, Maltoz disakkarittir ve dehidrasyon ile üretilir. Glikojen, nişasta, polisakkarittir ve yine dehidrasyon ile üretilir. Ancak glikoz bir monosakkarittir. Bunu fotosentetik canlılar fotosentez dediğimiz olay ile, kemosentetik canlılar ise kemosentez dediğimiz olay ile üretirler. Dolayısıyla dehidrasyon sentezi ile glikoz üretimi gerçekleşmez. Buna göre son sorumuzun cevabı A seçeneği oldu. Evet, 9. testi bitirdik. Bir sonraki derste, bir sonraki konu anlatımında ve soru çözümünde görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak, hoşça kal.